Bayram geldi ve ben yazıyorum. Buğulu camlara adını yazıyorum. Yağmurun altında gelmeni bekliyorum. Geleceğin yok lan, ben ölüyorum. Bir zamanlar ayları saydım, bir zamanda günleri saydım. Ulan ben sana Allah gibi taptım. Hiç mi üzülmedin söyle be kadın. Arabesk rap. Perişanım, sen yoksun, halim yaman. Yanarım vallahi bu dünya yalan. Allah şahidim, sensiz yaşayamam. Sensiz diye ben dayanamam. Pazarında ölü, gölgesiyle savaş eden bir gencim. Kaç yıl geçse de beklerim seni, her bayram olduğu gibi. Hiç kupsu bilekliyor.
Anne çok sevdim ben onu, ama o yalnız bıraktı beni. Dostlarım sevdikleriyle yan yana, bayram sevincini yaşamakta. Doldu gözlerim, yandım Allah'ım. Henüz çocuktum, şimdi sormayın. Ölürsem ona beni hatırlatmayın. Dünya çilesi biter mi dostlarım?
Susun ve dinleyin artık.
Ez kuştum lele kefu henekale. Ez kuştum lele kefu henekale.
Taze fidanlık kopardılar anne.
Ya dünya bol zor be.
Anne kaçıncı haykırışım bu?
Oğlunu devirdiler, artık sürünür.
Bu benim delice ilk tutuluşum.
Bu benim sırtımdan ilk vuruluşum.
Öyle bir tuzağa düştüm ki sorma.
Bu kara beladan yok kurtuluşum.
Bülbüller güllere, gündüzler geceye. Nasıl muhtacısam sana, ben muhtacım öylece. Kader beni mezara koysa da, mezarıma bir kürek toprak atsa da, seni çok seviyorum lan. Çılar arabesk rapla.